Arkadaşlar yeni videomuz daha çıktı. Videomuzun adı rakamlar, renkler. Videoya başlamadan önce size bir şey daha söyleyeceğim. Şu taraftaki butona basarsanız bizim diğer videomuzu izleyebilirsiniz. Şu taraftaki butona basarsanız bizim videomuza abone olabilirsiniz. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar videomuzun ikinci bölümüne geçtik. İkinci bölümümüzde yanında Bedirhan arkadaşım, yeğenim Burak. Size renkli eşyalarımızı tanıtacağım. Renkli boya kalemlerimiz, pembe silgimiz, pembe makasımız hemen söyleyeyim. Renkli çubuklarımız, A4 kağıdımız renkli. Videomuza başlayalım. Yellow, sarı, green, turuncu, red, kırmızı, blue, mavi, orange, turuncu. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi videomuza başlıyoruz. Şimdi mavi A4 kağıdımızı yapacağım. Mor alacağım, İngilizcesi purple. Güzel olması için biraz boyayacağım. Kalınlaştırayım. Bu kadar kalınlaştırmak yeter. Şimdi ikiye geçelim. İki yeşil yapacağım. İngilizcesi green. Biraz kalınlaştıralım. Bitti arkadaşlar. Bakın. Şimdi ortasından keselim. Kestim. Bunları kenara koyayım. Bu şekilde.
Şimdi 3 ve 4'ümüzü yapalım arkadaşlar. Siyah kalemimize 3 yapalım. İngilizcesi black. Biraz kalın, güzel olması için kalınlaştıralım. Bitti. Şimdi dördümüzü maviyle yapalım. Blue İngilizcesi blue, Türkçesi mavi. Açık mavi. Güzel olması için biraz kalınlaştıralım. 3 ve 4'ümüz de bitti arkadaşlar. Bunu da ortasından keselim. Bunları da 3 ve 4'ü 3 ve 1'in yanına koyalım. Şunları şöyle koyayım. Arkadaşlar yeşil kağıdımıza şimdi 5 ve 6 yapalım. Morumuzu alalım. İngilizcesi purple. Bununla 5 yapacağım. Güzel olması için biraz kalınlaştıralım. Bitti. Kırmızımızla 6 yapalım. İngilizcesi red. Bitti. Bakın arkadaşlar. Şimdi ortasından keselim. Bunları da koyalım.
Arkadaşlar kırmızı kağıdımıza şimdi 7 ve 8 yapalım. Pembemizi alalım. Türk İngilizcesi pink. Güzel olması için biraz kalınlaştıralım arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar yeşilimizle 8'i yapalım. Güzel olması için kalınlaştıralım. Bitti. Bakın arkadaşlar. Şimdi keselim. Arkadaşlar mavi ile 9'u yapalım. İngilizcesi blue. Güzel olması için kalınlaştıralım. Bitti. Arkadaşlar şimdi ön çizelim. Kırmızımızı alalım ve ön çizelim. Güzel olması için biri biraz kalınlaştıralım. Güzel olması için kalınlaştıralım. Bitti arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu da ortasından keselim.
Arkadaşlar dokuz ters çizmiştim. O yüzden düzelttim arkasını kullanarak. Arkadaşlar ben sayılarımı dizdim. Şimdi okumaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar şimdi burayı kullanarak renk oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar son kısma geldik. Bunları size tanıtacağım. Green, red, white, red, purple, blue, green, blue, orange, pink, blue, pink, purple, white, brown, green. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. See you.